Amca?
Amcası.
Güzel haberlerini aldım.
Ya benden duymanı isterdim ama bir araya gelemiyoruz ki bir türlü.
Evet amca ya. Son günlerde çok ihmal ediyorsun beni.
Haklısın. Bundan sonra daha sık görüşelim.
Tamam.
Güzel parti değil mi? Ha? Çağla'cığım hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Merhaba canım. Hoş geldin Çağla'cığım.
Doğum günün kutlu olsun tatlım.
Teşekkür ediyorum.
Ah, Eda'cığım dans edelim mi?
Olur.
Son anda arayıp alamayacağını söylediğin için en son gelebildim Burak'cığım.
Benim de işim anca bitti Çağla. Kusura bakma.
Sen yoksa bugün bana bozuldun mu?
Yok ya. Ne bozulacağım sana.
Tamam o zaman.
Babacığım sormayı unuttum. Sabah bana bir çiçek geldi. Sen mi gönderdin onu?
Yo. Ya bunu benim yapmam lazımdı. Hayır ama ben değilim.
Olsun babacığım. Herhalde gizli bir hayranımdan. Yani bir arkadaşımdan herhalde.
Hadi kızım artık bana müsaade. Kovulmadan gideyim artık.
Baba ya.
Şaka yapıyorum şaka. Hey çocuklar, hadi size iyi eğlenceler.
Görüşürüz babacığım.
Merhaba Sinan amcacığım.
Oo Cansucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim.
İyi ki doğdun canım dostum. Nasıl, beğendin mi sürprizi?
Ya çok şaşırdım. Sen de hiç çaktırmadın ha.
O zaman sürpriz olmazdı.
Benim küçük kardeşim genç kız olmuş.
<laughs> Evet abicim, sonunda kabul ettiniz.
Tekrar nice mutlu yıllara prenses.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bak çok güzel gidiyor şimdiye kadar.
Ya çok güzel olmuşsun, bayıldım. Oldum değil mi? Biliyorsun, bugün büyük gece var. Evet, bu gece çok önemli. Çok heyecanlıyım.
Kızlar, ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Yok canım, gürültüden. Yoksa sizden bir şey saklayacağımız yok.
<laughs> Şaka yaptım canım. <laughs> Aşkım, hadi biz dans edelim.
Sonra Çağla'cığım ya.
Ay Burak, sana da bir haller oldu bugün.
Yorgunum Çağla.
Tamam. Kızlar, hadi biraz eğlenelim ya. Olur. Olur. <laughs>
Deniz nerede? Gelmeyecek mi? Bir şey mi oldu yine?
Hayırdır abicim?
Yok bir şey abiciğim. Kapatın konuyu.
Neden? Dün her şey çok iyiydi.
Her şey bitti.
Oğlum neden ama?
Çünkü bana yalan söyledi. Koray'la gerçekten birlikteymiş. Ve bu benim ona verdiğim son şans. O yüzden başka bir şey sormayın.
Ben bir bakayım.
Deniz nerede acaba?
Hiçbir şey sorma Çağla. Bu sefer kesin ayrıldılar.
Şaşırmadım o fotoğraflardan sonra. Volkan bunu kaldıramazdı.
Sen nereden biliyorsun?
Tüm sosyal medya sallandı Burak'cığım. Koray'la gerçekten birliktelermiş. O samimi pozlar falan.
İnsanların özel hayatını didiklemeye bayılıyorsun Çağla ya.
Volkan bizim arkadaşımız Burak. Şu an belki üzülmüş olabilir ama Deniz'in gerçek yüzünü gördü.
Oh, listen up now, you're my girl, you're my girl. I walk around the whole wide world just to show you how much I need you. Baby, I won't ever leave you.
Canım, hoş geldin. İyi ki geldin.
İyi ki doğdun Eda'cığım. Bu benim hediyem. Umarım beğenirsin.
Çok teşekkür ederim.
Aslıcığım, bizi kırmayıp geldiğin için teşekkürler.
Bunu benim için mi çizdin? Çok teşekkür ederim. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Buyurun alır mısın? Çok güzel olmuşsun. Hatta buradaki bütün kızlardan daha güzelsin. Hatta benden bile.
Teşekkür ederim.
Bu güzellikle artık bir selfie çekeriz.
I turned up the radio, 'cause I don't wanna hear myself think. My heart's been broken badly.
Çekiyorum.
Feels like I'm on a sinking ship.
Hadi Aslı gülümsesene.
I'm barely breathing and I'm choking on your lies. But tell me, am I wrong?
Gerçekten çok güzel çıktık.
Evet, çok güzel.
Dans edelim mi? Abi hadi siz de bize katılın. Dans edelim mi?
Tabii.